Ha ha ha. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 51. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft 51. bölümü çekiyorum arkadaşlar. 50. bölüme ulaştık sonunda. Yani hatta 50. bölüme çok oldu. 51. bölümü çekiyorum hatta. Yani o şekilde arkadaşlar. Bakın yeni vantilatör aldım. Güzel mi? Bence beğenmişsinizdir. Ben burada yatarken bu bana havalandırıyor arkadaşlar beni. Havalar çok sıcakladı artık. Neyse. <clears throat> Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Mutfağımız nasıl? Şöyle bakın. Bakın. Buzdolabı aldım arkadaşlar. Ocak aldım. Fırın aldım. Musluğumuz zaten var. Burada dolaplarımız falan filan var arkadaşlar. Burada da yeni televizyonumuz var. Şöyle televizyonumuzu açıp izleyelim bakalım.
Evet, CTZ Haber'e hepiniz hoş geldiniz.
O arkadaşlar CTZ Haber başlamış. Şöyle oturayım ben. Hemen izleyelim. Dur. Hı. Şöyle izleyelim.
Evet sayın seyirciler. Bugün şehrimizde büyük bir deprem olacakları söyleniyor. Lütfen tedbirli olunuz.
Lan ne diyor bu arkadaşlar? Deprem olacak diyor. Lan oğlum başka haber yok mu? Dur değiştireyim şunu. Çık.
Dikkat dikkat. Buradaki haberde deprem olacakları söyleniyor.
Lan oğlum deprem olacak diyor arkadaşlar ya. Bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Az önce zil çalmıştı da. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar deprem olacakları söyleniyor. Niye? Bu şehir daha yeni taşındım arkadaşlar. Nasıl yıkılmaz şey gösteriyor arkadaşlar bu ya. Neyse bir aşağı inelim. Ulan kapımız da açık kalmış. İyi ki bu hırsız falan girmedi. Arkadaşlar çok endişelendim ya. Bir dakika.
Buraya ben bir şey koymamışım, tamam. Arkadaşlar deprem olursa buradaki camlar kırılır. Burayı sel basar arkadaşlar. Yani buradaki şey de yıkılır. Sel basar burayı. Neyse burada da şeyimiz var da jeneratörümüz. Bakın şu şekilde. Düğmeye bastım da. Neyse arkadaşlar. Birazcık hastayım da. Neyse arkadaşlar, arabamız da burada duruyor da. Arkadaşlar bir yoruma yazar mısınız? Bu iki bina da yıkılır mı? Evet, bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bu iki bina inşallah yıkılmaz diyorum ben. Ne oldu lan? Okulun bahçesine kepçe gelmiş. Ne oluyor arkadaşlar? Burayı da zaten yıkmaya devam ediyorlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşım ya? Dur, kapı açık kalsın. Deprem falan olur da. Ne oluyor arkadaşlar? Buraya bir çukur açmış. Katman kayası ortaya çıktı. Bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz arkadaşlar. Maalesef tabii ki de. Arkadaşlar bu kepçe niye buraya gelmiş ki? Tamam yani onu geçtim de niye burayı kazıyor? Bunun sahibi falan yok mu ya? Okulun müdürü nerede müdürü? Müdürüne soracağız. Bir dakika. Hemen müdüre bir sorayım. Arkadaşlar şöyle hemen müdürün odasına gidelim. Müdür bakın. Aa, müdür orada. Müdürüm size bir şey soracağım.
Sor bakalım başkanım. Buyurun başkanım.
Sizin o bahçeyi niye kazıyorlar?
Nasıl yani başkanım, anlamadım.
Yani siz okulun bahçesini kazıyorlar.
Vallahi benim haberim yok ki. Ha sen başkanım, siz şunu mu diyorsunuz? Kepçeyle bahçeyi kazıyorlardı, onu mu diyorsunuz?
Evet tabii onu diyorum yani, niye kazdırıyorsun sen bahçeyi? Burası benim okulum. Bu okulu ben yaptırdım. Niye kazdırıyorsun sen orayı? Kafana göre niye iş yapıyorsun sen? Seni müdürlükten kovacağım ha.
Tamam başkanım, sinirlenmeyin, ben orayı hemen kapattıracağım geri.
Allah Allah. İyi tamam sen kapattır. Tamam. Bak bir de çocuğunla gelmiş.
Ne yapayım başkanım, çocuğumla gelmek istedi okula.
Ha tamam o zaman, tamam bir şey demiyorum orası. Tamam. Ama bak onları oradan kov, tamam mı?
Tamamdır başkanım.
Adama bak ya. Kendi kafasına göre iş yapıyor. Allah Allah. <laughs> Neyse. Lan düştüm. Oo, kantinimiz de varmış. Tabii kantin yazıyor bakın. Tabii ki arkadaşlar. Kantinimiz olmazsa olmazı. Neymiş? 5A. Evet, burası ortaokul olduğu için arkadaşlar burası 5A. Bakın 5A. Burası da 5B, 5C, 5D diye 5Ç işte gidiyor öyle. Burada da rehberlik var arkadaşlar. Rehberliğin ismi Ahmet Kaya. Evet. Evet. Şunlara bak ya. Ne oluyor lan?
Evet kazmaya devam edin.
Lan ne oluyor? Lan hemşerim siz kimsiniz?
Ben burayı kazdırıyorum. Sen kimsin?
Bak bak bak. Bir de başkanı sen kimsin diyor. Ulan ben başkanım lan.
Başkan mı?
Ulan oğlum bir yerinde dur, bir yerinde. Bir yerinde dursana. Ulan az bir yerinde dur, yerinde. Vallahi öldüreceğim seni ha.
Başkanım ben yerimde durmayı seviyorum.
Bak az önce sen kimsin diyordu. Şimdi başkanım diyor. Ulan oğlum bak çabuk git buradan. Yoksa seni öldürürüm bu kazmamla.
Aa tamam gidiyorum başkanım.
Ha şöyle ya. Gitti arkadaşlar sonunda. Bu kepçeyi de buradan çekek ya. Nasıl çekiliyordu bu? Durun arkadaşlar ben şu kepçeyi hemen çekip geliyorum. Hı, çektim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir bak var da. Bak var bak bak. Neyse arkadaşlar ben buraya kapattırırım. Siz düşünmeyin. Ben burayı kapattırırım. En kısa zamanda. Lan o lama ne geziyor orada? Lan neyse. Garip bir oyun ya. Bu oyun garip arkadaşlar.
Ulan oğlum benim arabam var. Ben niye yürüyerek gidiyorum? Neyse arkadaşlar biraz da yürüyerek gezelim. Şöyle şuraya girelim. Ben başkanım arkadaşlar, her yere girerim. Hey başkanım oraya girmeyin. Lan ne oldu, ben nereye düştüm? Ne oluyor arkadaşlar?
Başkanım oraya girmeyin demiştim size.
Lan oğlum ben nereye düştüm ya? Binanın altına düştüm. Bakın. Lan oğlum şimdi yıkılır da altında falan kalırım. Lan ben çıkartın buradan.
Başkanım oraya çıkmayın, düşmeyin dedim size ya.
Lan oğlum neredesin sen? Nereden konuşuyorsun? Dur ben şuraya kırayım. Lan oğlum. Toprak verin. Ulan oğlum şuraları delik bırakmayın diyorum size. Bırakıyorsunuz ya. Neredesiniz hani?
Başkanım biz buradayız. Sen neredesin ya?
Lan oğlum neredesiniz bakın. Doğruyu söyleyin, sizi kovarım işten.
Tamam başkanım, biz görünmezlik iksiri içtik. Sana şaka yapıyorduk.
He, görünmezlik iksiri içtiniz. Şu an yanımda mısınız?
Evet başkanım, şu anda yanındayız. Sana bir vurayım istiyorsan.
Lan vurma bak, vurma. Bak neredesin, ben sana vuracağım ha. Bana vurursan başkana suikast kurmadan seni işten atarım. Hatta işten atmak yerine şehirden kovarım seni.
Ha tamam başkanım, vurmuyorum.
Ha, işte böyle adam ol. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Lan buraya nasıl çıkılıyor ya?
Başkanım oradan çıkamazsınız.
Ulan oğlum sen bir kes sesini ya. Başkanım buradan çıkamazsınız. Başkanım buradan çıkamazsınız deyip deyip duruyorsun anca.
Tamam başkanım ya.
Lan oğlum bir sus, bir sus, sus. Çenen bir sussun senin. Allah Allah. Şuradan atlayalım. Neyse. Burada da bir tane göl varmış. Ha, şelale varmış oğlum, ne gölü ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video 5 like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye. Evet. Şöyle evime gideyim. Bir yatayım ya. Allah Allah.
Neyse. Of of. Yoruldum arkadaşlar ya. Lan şunu da kapatın ya. Buradan boşuna elektrik harcıyor. Neyse ya. Ben uyuyayım hemen. Ah. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ah, ha, ha.